İlerideki çocuklarım.
Eyvah.
Merhaba.
Başladı.
Bizim mesai başladı.
Başladı.
Bir hafta sonra 15'inde 19'uma gireceğim. Hala bir çıtırım.
Biz niye bir hafta önceden kutluyoruz ki o zaman?
<laughs>
Haftaya ben yokum diye.
Bugün ayın 7'si, 7 Temmuz 2024. Ve yanımda gerçekten teyzelerin, dayıların, eniştelerin var.
Enişte.
Enişte demeyeyim artık onlara. Onlar dayın. Onlar da dayın. Enişten hiç yok burada.
Enişte nasıl olacak burada zaten?
Enişte oluyor oğlum.
Ya işte
Boş yapıyor, boş ver, sen devam et aşkım.
Bu kız nasıl sayısalcı?
Ben de.
Neyse. Şimdi size gösteriyorum.
Biz konuşmayacağız mı?
Siz de konuşacaksınız.
Akıcılık %100. Normalde hep biz konuşurduk.
Merhaba canım. Buse teyzem ben. Bu Ela'nın bu doğum gününde pastasını ben yaptım.
Ya bunun telefonuna bir virüs girse de amına koyayım. Bunları bari Drive'a falan at. Atıyor.
İnşallah 50 yaşında da pastasını ben yaparım. Tabii bu gastronomi okuyacağım anlamına gelmiyor.
Özgür'e şaka.
<laughs>
Seri başladı.
Bir şey söyleyeceğim. Şiraka pastane.
Evet.
Hayır, kötü seri.
Ela'yı çok seviyorum.
Tabii tabii.
Bey,
Olur aslında.
Öyle çok duygulandım.
Bekari. Şiraka Bekari.
Bekari. Bekari var orada.
Merhaba canım. Kız mısın? Ne istiyorsun?
Bilmiyorum kızım annem.
Ne hissediyorsun?
Belki non-binary de olabilir.
Ne hissediyorsun?
Belki LGBTQ plus yani.
Ela! Ne hissediyorsun? Ne olsun istiyorsun?
Ama erkek olursa çok üzülecek böyle.
Evet bu arada.
Erkek de olabilir, kız da olabilir.
Tamam, ben canım diyeyim, o anlar beni
Sağlıklı olsun.
Sakat doğuyormuş amına koyayım çocuk.
teyzem.
Allah korusun amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya.
Teyzem biz burada oturuyoruz.
Ben isterim biliyor musun birazdan?
Eniştenler tavla atıyor.
Ben şekersiz bir ice latte isteyebilirim ama bu seçecekler.
Ne istiyor?
Şekersiz bir ice latte.
Öyle.
Şekersiz ice latte geliyor.
Seni seviyoruz. <laughs> Serdal abi bir şeyler söylemek ister misin?
Tamam.
Hello, hoş geldin. İyi ki doğdu. Anan yani.
Oha ne kadar her estiğinde farklı.
Görüşürüz. Batı.
Selam kral.
Batu ben alayım.
Şekersiz ice latte.
Aşkım belki kız niye kral diyorsun?
Batu Bey şekersiz ice latte siparişiniz hazır.
Thank you sir.
Bugün ben Ela'yı yanlışlıkla doğum günü olduğunu çaktırdım.
Aptal olduğu için.
Evet öyle huylarım vardır.
Ela bu videoyu hızlandırıp arkasına şarkı koyup TikTok'a at acil. Yemin ederim Allah belanı versin, az önce aynı aklımdan geçiyordu.
Ama Allah'ım salaklar mıdır nedir? Kızsan da erkeksen de biz seni çok seviyoruz.
Sizi ne salak kaldınız?
Batu konuşmayacak mı? Ne haber kral dedi. Konuşacağım mı aşkım?
Yok be.
Ama full sesi kısmış.
<clears throat> Biraz olmaz.
Hafiften alttan ver.
Çok ayıp şeyler konuşuldu.
Doğru dedim.
Evet.
Oğlum anlatacak onların hepsini.
Gülüşen şeyler.
Aşkım teyzelerin <laughs> ve eniştelerin arasında en zekisi ben olduğum için yine bir info veriyordum.
Bahriye çok girişmiş bu arada ya.
Evet. Gerçekten sana benzeyen tek kişi benim bu ortamda. Çünkü annene benziyorum.
Kaç geldi?
Saçım çok güzel oldu. Biraz kendimi öveyim. Makyajım harika.
Ben acaba nasıl bir teyze olacağım?
Evet.
Hacı.
Çok duygusal şeyler söylemeyeceğim.
Ben Ela'nın çocuğuna en güzel hediyeleri ben alacağım.
Boş yapıyor. Boş.
İstediğim o Barbie rüya evini alacağım.
Barbie mi kalır senin büyüklüğüne? Heh.
Kalır. 70'lerde vardı.
Neyse.
Ben büyürken de vardı.
Anneni çok seviyorum. Seni de çok seveceğini ümit ediyorum. Bir tane Reşat sana.
Eslem'inkine de artık bir tane Cicciobello alırım.
Ben annenin kınasını da yaktım.
Şaka yaptım kanka. En güzel şeyleri senin çocuğuna alacağım.
<laughs>
En güzel şeyleri Eslem'in çocuğuna alacağım.
Cici Bella kaka yaptı ağlıyor.
Sizi çok seviyorum.
Alıyor. Eylül'de o vardı.
Teyze ve dayılarını da seviyorum.
Gül'ün bebeği yapmıştım ben.
İyi ki varlar.
Senin için hatırlıyor musun?